Merhaba dostlar, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte telefonum için bir sürü aparat aldım ve bu aparatların hepsinin tek tek kutu açılışını yapacağız. Şimdi şu an az ürün gözüküyor ama bunları bir kaldırdığım zaman şöyle, şöyle bir ürün var gördüğünüz gibi. Bütün hepsinin kutu açılımını yapacağız. Hepsinden hızlı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Güzel özelliklerle birlikte geliyor. İçerisinde gerçekten çok fazla beğendiğim ürün var. Haydi gelin bunlardan tek tek bahsedelim. Ayrıca bu ürünleri almak isterseniz aşağı tarafta linkleri bulunacak. İsterseniz de sabitlenmiş yorumlardan direkt görebilirsiniz. Şimdi şu ürünleri bir kenara çekmek istiyorum, ondan sonra tekrardan geliyorum. Şimdi ilk ürünümüzden başlayalım. En sevdiğim ürünlerden bir tanesi burada MagFusion Z. MagFusion Z ne işe yarıyor? Hemen bundan bahsedeyim. Öncelikle üç tane kablosuz şarj standı bulunuyor ve tek kabloya bağladığınız zaman telefonunuzu, Apple Watch'unuzu ve AirPods'unuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Bunun dışında içerisinden kablosu ve adaptörü çıkarken koruma çantasının da çıktığını söyleyebilirim. Ayrıca telefon için on beş wattı maksimum olarak kablosuz olarak destekliyor. AirPods ve Apple Watch için beş wattlık bir desteği bulunuyor. Bu da kesinlikle yeterli olacaktır. Diğer bir ürünümüze geldiğimiz zaman burada Sprint X yirmi K'lık bir powerbank. Bu powerbank'e baktığımız zaman laptop bile şarj edebiliyorsunuz. Öncelikle çok yüksek bir kapasiteyle geldiğini söyleyebilirim. yirmi miliamper bataryası var. Ayrıca üzerindeki ekranından ne kadar wattla şarj olduğunu, artı olarak da ne kadar bataryasının kaldığını görebiliyorsunuz. üç tane U S B Type-C çıkışı varken bir tane de U S B A çıkışı bulunuyor. Son olarak da maksimum yüz wattla birlikte telefonlardan tutun burada laptoplara kadar şarj edebiliyorsunuz ve kamp gibi yerlerde hayat kurtaracak cihazlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında yine aynı şekilde bir batarya var. Daha deminki inceydi. Bu biraz kalın bir batarya olarak geliyor. Lakin bu da yirmi miliamper, içerisinden direkt kendine sabit olarak U S B Type-C kablosu çıkıyor. Bu ürünümüz de gerçekten böyle yerlerde hayat kurtarıyor ve bataryasının çok fazla gittiğini söyleyebilirim. yüz wattla birlikte şarj edebiliyor. Bataryamızı altmış beş wattla da birlikte hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. İki tane laptopu aynı anda hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Üzerinde bir tane U S B Type-C ve bir tane de U S B A girişi bulunuyor. Son olarak da kendisiyle birlikte gelen U S B Type-C kablosunu saymıyorum. Onunla da yine şarj edebiliyorsunuz. Ama yirmi miliamper olarak gerçekten yeterli olduğunu da belirtebilirim. Daha küçük elime oturan yirmi miliamperlik batarya istiyorum derseniz burada Spark Mini yirmi bin bulunuyor. Bu bataryamız yirmi wattla birlikte şarj ediyor. Lakin gerçekten küçük bir yapıyla birlikte geliyor. Üzerinde U S B Type-C ve U S B A çıkışları bulunurken bunun dışında güvenli olduğunu söyleyebilirim. yirmi miliamper olarak da yine bunu tercih edebilirsiniz. Lakin daha fazla girişli ve yine hafiften de olsa küçük bir cihaz istiyorsanız bunu da tercih edebilirsiniz. Burada Basic Plus modeli var. Bunda da yirmi miliamper batarya bulunurken iki tane U S B A girişi varken üç tane de U S B Type-C girişi bulunuyor. yirmi iki buçuk wattla yirmi wattı destekliyor. Artı olarak da eski Samsung girişleri de bulunuyor. yirmi miliamper olarak yine bunu burada seçebilirsiniz. Maksimum yirmi iki buçuk wattlık hızlı şarj değerinde olduğunu söyleyebilirim. Lakin burada powerbank kısmını birazdan geçeceğim. Son bir iki tane powerbank var. Yani gerçekten bitmiyor powerbankler. Hatta bu powerbankleri en sona saklayacağım. Gelelim diğer bir ürünlerimize. Şimdi burada şöyle bir ürünümüz var. Bu ürünle birlikte üç tane U S B Type-C çıkışı, bir tane de U S B A çıkışına sahip oluyorsunuz. yüz wattı destekliyor. Artı olarak da üç tane telefonu Aynı anda hızlı bir şekilde şarj edebilirken gerçekten işlevine göre çok küçük olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki evinizde çok fazla telefon varsa ve priz girişlerini çok fazla meşgul etmek istemiyorsanız direkt tek cihazdan U S B Type-C ya da U S B A olacak şekilde bir çıkış alıp telefonunuzu bu şekilde şarj edebilirsiniz. Bu ürün de gerçekten çok fazla kalabalığı engelleyecektir. Ve son olarak da sadece beyazı bulunmuyor. Siyah modelinde bu cihazı tercih edebilirsiniz. Eğer ki daha küçük bir şarj aleti istiyorum derseniz burada iki tane şarj aleti önereceğim. Direkt yirmi watt'ı destekleyen iki tane beyaz ve siyah olacak şekilde çok küçük bir şarj aleti var. Bu şarj aleti de yine işlerinizi görecektir. Eğer ki Apple kullanıyorsanız özellikle ya da yirmi watt hızlı şarjı geçmeyen cihazlar kullanıyorsanız bu cihazlarda direkt hızlı bir şekilde şarj edecektir. Gerçekten kendi işlevine göre çok çok küçük, yani neredeyse avucunuzun içinize sığıyor ve bu şekilde bu ürünleri de tercih edebilirsiniz. Şimdi peki arabanız var ve hızlı şarj istiyorsunuz. Şöyle bir ürün var. Android Dual altmış beş wattluk bir araba çakmaklık şarj cihazı bulunuyor. altmış beş wattla birlikte telefonunuzu hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca üzerinde iki tane U S B Type-C çıkışı bulunuyor ve tek yapmanız gereken şey çakmakla bu ürünü sokuyorsunuz. U S B Type-C çıkışı üzerinden direkt altmış beş wattlık güç desteğini alabiliyorsunuz. Telefonunuzda hızlı bir şekilde bunun sayesinde şarj edebiliyorsunuz. Bu ürünü de yine aşağı taraftaki linklerden alabilirsiniz. Arabadan bahsetmişken şöyle ürünler var, onlardan da bahsedeyim. Öncelikle telefon tutacağı var. Bu telefon tutacağını direkt mıknatıslı bir şekilde koyabiliyorsunuz. Öncelikle çıkan ürünü arabanın bir yerine yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra da telefonunuzun arkasına yine bir tane demir yapıştırmanız gerekiyor ya da kılıfın arkasına koyabilirsiniz. Yapıştırdıktan sonra da kılıf kullanmanızı tavsiye ederim. Bunun sayesinde direkt mıknatısla telefonunuzu sabitleyip o şekilde yine kullanabiliyorsunuz. Eğer ki böyle bir telefon tutacağı istemezseniz de şöyle bir telefon tutacağı var. Klimanızın olduğu yere sabitleyip yine klipslerini taktıktan sonra direkt telefonunuzu üzerine koyduğunuz an hemen tutuyor ve bu şekilde yine yol takibini, navigasyon takibini ya da farklı işlevleri telefonu elinize almadan yapabiliyorsunuz. Daha demin bir sürü şarj aletinden, powerbank'ten bahsettim. İçerisinden zaten U S B Type-C kabloları çıkıyor powerbank'lerin. Lakin şarj adaptörler için maalesef içerisinden kablolar çıkmıyor. Burada size yine güzel kablolar önereceğim. Şimdi bu sayacağım ürünlerin hepsinin siyahı ve beyazı bulunuyor ayrı ayrı renklerde. Eğer ki telefonunuz iPhone'sa ve U S B Type-C şarj adaptörünüz varsa bu şekilde bu ürünü alabilirsiniz. Bu ürünlerin hepsinde naylon ürün var. dört yüz seksen megabayt veri transferi yapabiliyorsunuz. Artı olarak da iPhone'larda hızlı şarj destekliyor. Eğer ki iPhone'unuzun adaptörü U S B A girişiyle birlikte geliyorsa, yani büyük girişle birlikte geliyorsa yine sıfır nokta dokuz metrelik burada dört yüz seksen megabitlik bir hız transferi yapabilen Lightning kablosu ile birlikte bunun da beyazı ya da siyahını alabilirsiniz. Eğer ki yeni bir Samsung telefon aldınız, adaptörünüzdeki U S B Type-C ile birlikte geliyorsa burada yine aynı şekilde U S B Type-C'den U S B Type-C ara kablomuz var. Eğer ki U S B A girişiyle birlikte bir adaptör aldıysanız da U S B A'dan U S B Type-C'ye adaptörünüzü alabilirsiniz. Yine dört yüz seksen megabitlik hız değeri bulunurken artın olarak da naylon olarak geliyor. Yani bütün saydığım şarj kabloları gerçekten dayanıklı. Son olarak da sıfır nokta dokuz metreyken yeterli bir uzunluğa sahip olduklarını söyleyebilirim. Siyah ya da beyazını tercih edebilirsiniz.
En son kablolar arkasında en sevdiğim kablolardan bir tanesi yüz wattlık yine bir kablo var. Bu yüz wattlık kablonun üzerinde süper bir özellik var. Telefonu şarja taktığınız zaman direkt üzerinde kaç wattla birlikte şarj olduğunu gösteriyor. Yani telefonunuz yirmi wattla şarj oluyorsa yirmi watt, yüz wattla şarj oluyorsa yüz watt diye direkt kablonun üzerindeki dijital ekrandan görebiliyorsunuz. Bunun yanında yüz wattı zaten destekliyor. Son olarak da naylon yapısıyla birlikte gerçekten dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Ve tüm saydığım bu ürünlerin hepsi iki yıl garantili. Eğer ki bir sorunla karşılaşırsanız direkt ürün iadesi yapıp yenisiyle birlikte değiştirebilirsiniz. Şimdi yine kaldık powerbanklerle. Lakin yine devam etmek istiyorum ama burada en sevdiğim ürünlerden bir tanesi yine minnacık bir powerbank var. Gerçekten yumurta kadar avuç içine sığıyor. on bin miliamperlik ve yirmi wattı destekleyen Basics Mini yirmi watt desteği. Neredeyse bir kredi kartı boyutunda ve gerçekten küçücük olduğunu söyleyebilirim. Bir tane U S B Type-C girişi bulunurken bir tane de U S B A girişi bulunuyor ve gerçekten hani kullanırken çok fazla zevk aldım. Cebinize koyduğunuz zaman neredeyse belli olmuyor. Sadece biraz kabarık duruyor. Artı olarak da maksimum yirmi wattla birlikte şarj edebiliyorsunuz. Bu ürünü de yine tercih edebilirsiniz. MagSafe'li bir Apple'ınız varsa bunun için de güzel bir ürün var elimde. iPhone telefonunuzun öncelikle arkasına yapıştırıyorsunuz ve bu şekilde şarj olmaya başlıyor kablosuz olarak. İsterseniz de arka tarafında bulunan bir tane çubuk var. Onu açarsanız direkt telefon tutacağı olarak da kullanabiliyorsunuz. Hem yan hem düz şekilde direkt kullanabilme imkanına sahip olabiliyorsunuz. Sadece bununla kalmıyor. otuz wattla birlikte şarj ederken U S B Type-C girişi ve çıkışı üzerinden yine şarj edebilme imkanınız da bulunuyor. Bu şekilde bu ürünü de yine tercih edebilirsiniz. Powerbank'lerden yine devam ediyoruz. on bin miliamperlik bir powerbank'imiz var. Bu powerbank Spark Go on bin olarak geliyor. Öncelikle ince bir yapıyla birlikte geldiğini söyleyebilirim. İki tane cihazı şarj edebiliyorsunuz. U S B Type-C ve U S B A çıkışı bulunurken son olarak yine benzer özelliklerle birlikte gelen fakat küçük farkları bulunan yine aynı şekilde bir powerbank var. Dış tasarım olarak benziyor. on bin miliamper olarak geliyor. İki tane U S B A girişi bulunuyor. Bir tane micro U S B girişi bulunurken yani eski Samsung girişi, son olarak da U S B Type-C girişi de yine bulunuyor. Bununla da birlikte yine cihazlarınızı on beş wattla birlikte şarj edebiliyorsunuz. Diğer cihaz da yine on beş wattı destekliyordu. Bu şekilde bu ürünleri siz de kullanabilirsiniz. Eğer ki telefonunuz için böyle bir ürünlere ihtiyacınız varsa Aukey'in bu ürünlerini tercih edebilirsiniz. Ya ben ürünlerin hepsini gerçekten çok fazla beğendim. Lakin benim en çok beğendiğim ürünler laptop şarj eden yüz wattı destekleyen yirmi miliamper olarak gelen powerbankler, artı olarak magsafe desteği, üçlü kablosuz şarj standı, yüz wattlık dijital göstergeye sahip ara kablosu ve son olarak da yumurta şeklinde olan minnacık on bin miliamper bataryaya sahip powerbank'i. Ya powerbank gerçekten çok çok küçük, elinize aldığınız zaman aynı minnacık yumurta gibi duruyor. Böyle bir yere gideceğiniz zaman çok fazla yanınızda sırıtmayacak bir powerbank olduğunu söyleyebilirim. Genel hatlarıyla da birlikte ürünlerin linki aşağı tarafta bulunuyor. Bu şekilde bütün hepsine erişim sağlayabilirsiniz. Kısaca video bu şekilde, umarım hoşunuza gitmiştir. Peki siz hangi ürünü alırdınız? Aşağı tarafta yorumlar kısmına bekliyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.